İskenderun Rotary Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bahçesinde bu yıl ilki düzenlenen Ticaret Meslek Lisesi eski mezunlarının da katılımıyla mezuniyet töreni ve pilav etkinliği düzenlendi.
Hepiniz hoş geldiniz.
İskenderun Rotary Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde düzenlenen törene İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Cihan Akyürekoğlu, İskenderun Teknik Üniversitesi Genel Sekreteri Yılmaz Balaman, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytas, sendika temsilcileri, oda başkanları, eski ve yeni mezunlar katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program okul müdürü Abdullah Vural'ın konuşmasıyla devam etti. bin dokuz yüz altmış birde kurulan okullarının toplumun tüm kesimlerinde önemli yerlerde görev alan bireyler yetiştirdiğine işaret eden okul müdürü Abdullah Vural, bugüne katkı sunan tüm öğrencilere, mezunlara ve öğretmenlere teşekkür ediyorum dedi.
İle buluşma ve pilav günü etkinliğimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Okulumuz bin dokuz yüz altmış bir yılında Ticaret Lisesi adı altında köklerini salmış İskenderun'un köklü okullarından biridir. O tarihten bu yana okulumuzdan çok değerli iş adamları, ticaretçiler, esnaf, eğitimci, şair, yazar, sporcu, aklımıza ne geliyorsa birçok alanda mezun yetiştirmişiz ve bunun gururunu yaşıyoruz. Ticaret Lisesi olarak bu ticaret kentine bizler muhasebe, pazarlama, bilişim ve büro yönetimi gibi alanlarda ara eleman yetiştiren bir sektörüz.
Okulun hem öğrencisi hem de uzun yıllar öğretmenlik ve idarecilik yapan emekli eğitimci Ahmet Benli, öğrencilik ve eğitimcilik dönemlerinden bilgi paylaşımı yaparak duyguların çok yoğun olduğu zamanları bu okulda geçirdim dedi.
Sınıf arkadaşlarım, okul arkadaşlarım, sayın veliler, okul müdürlerim, hepiniz hoş geldiniz. Çoğunuzun da bildiği gibi adım Ahmet Benli. Arkadaşlarımın deyimiyle ticaret lisesinin kara kutusu. Öğrencilerin deyimiyle atom karınca. Yıl bin dokuz yüz yetmiş iki, Kırıkhan'da ortaokulu bitirdim. İskenderun'a ticaret lisesinde okumak için geldim. Eski binamız vardı hemen arka tarafta. Oranın ilk öğrencilerindeniz biz. Okul yetmiş birde yapıldı. Biz yetmiş ikide okula başladık.
Renkli kariyeriyle dikkat çeken bir diğer eski mezun Harun Ersoy ise dizi ve filmlerde rol aldığını, okulun bu etkinliğinde bulunmaktan mutlu olduğunu dile getirdi.
Ve büyük bir hayat beni bekliyordu. İnsanların e, hayalleri, umutları, e, nasıl söyleyeyim hani hedefleri gerçekten çok önemli. İnsanı e, insan yapan şey hedeflerinin olması bence. iki bin on dörtte mezun olduktan sonra dediğim gibi çok e, büyük, e, yorucu bir hayat beni beklediğinin farkındaydım. En büyük hayalim e, on üç on dört yaşlarında hepimizin bildiği Arka Sokaklar dizisi vardır. Hepiniz bilirsiniz muhtemel. Büyüyünce bu filmde, bu film bitmeden önce bu filmde oynamayı hayal etmiştim. En büyük hayalim buydu. Ve şu an yıl iki bin yirmi beş, ben bu dizide üç ayrı rolle tam tamına dört ya da beş kez oynamış, oynadım.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında mezun olan öğrenciler arasında okul birinciliğini muhasebe bölümü öğrencisi Leyla Bıçak elde etti. İsmini kürsüye çakarak başarısını arkadaşlarıyla paylaştı. Etkinlikte okula ve mezuniyet kutlamalarına destek veren eski mezunlardan İskenderun Eski Muhasebeciler Odası Başkanı Merih Hasan Yıldırım da öğrencilere seslenerek okulun kendilerine getirdiği makamları anlattı.
Ve mali müşavirlik görevini yürütüyorum arkadaşlar. Özellikle genç arkadaşlarıma konuşuyorum. Mali müşavirlik dediğimiz anda ülkenin bütçesini, parasını toplayıp ülkeye veren, yönetime gönderen kişilerden bahsediyorum. Ne kadar önemli, ne kadar değerli bir görev olduğunu arkadaşlarım fark ederler mi bilemiyorum ama bunu anlatmam benim görevimde.
Mezuniyet töreninde katkı sağlayan kişi ve kurum temsilcilerine teşekkür plaketi takdim edildi.